Bugün size mikroplara adeta meydan okuyan bir ekmek tarifi hazırladım. Hadi başlayalım. Mayalama işlemi için önceden süzdüğüm yoğurdun suyunu ve ılık süt kullandım. Siz dilerseniz su ve süt de kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir 10-15 dakika ön mayalama yaptık. Yarı yarıya oranla siyez unu ve beyaz unu eleyerek ekliyoruz ve iyice yoğuruyoruz. Dilerseniz hamur yoğurma makinesini de kullanabilirsiniz. Ben üşendiğim için kullanmadım. Sonra tekrar mayalatıp tekrar yoğuruyoruz. Birkaç kere böyle yapıyoruz. 24 saat zeytinyağında beklettiğim sarımsakları kekik ve tuzla birlikte karıştırıyorum. Sonrasında elimi yağlayıp hamurları böyle top top beze şeklinde alıp gördüğünüz gibi içine daldırıp koyuyoruz. Bir kısmı da böyle bütün yapıyorum. İçine ben kaşar peyniri rendeledim ve birazcık da şirdenli beyaz peyniri koydum. Bence güzel bir detay oluyor içinde. Çok yakışıyor. Bu arada beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kafanıza takılanları da muhakkak yorumlarda sorun. Size tek tavsiyem bu ekmeği yedikten sonra toplumsal alanlardan bir müddet uzak kalın. Ama inanın ki buna değecek. Şu dokunun güzelliğine bir bakın. Deneyin, afiyet olsun. Bir de bu ekmeği mesela kızartınca bile tost gibi oluyor. O da bir avantaj. Hoşça kalın.